Merhabalar. 14 Ekim 2020 tarihinde Akrep Burcu'nun 11 derecesinde Merkür Retrosu başlayacak. Tabii Merkür Retroları biliyorsunuz senede 3-4 defa yaşadığımız, aslında aşina olduğumuz retrolar. Ancak Akrep Burcu'nda Merkür Retrosu ve Ekim ayı içerisinde diğer zorlayıcı açılarla beraber meydana gelecek olan bu retronun bence ekstra önemi söz konusu olacak. Şimdi bunlara sizinle beraber değinelim istiyorum. Ve sonrasında hızlıca burçlara ilişkin bu retro sürecinde nasıl etki alabileceklerine dair açıklamalar da yapalım. İsterseniz hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğeni tıklayabilir ve yorumlarınızı aşağıda bırakabilirsiniz.
Biliyorsunuz ki Merkür iletişim gezegeni. Aynı zamanda zihinsel faaliyetlerimizi yöneten, kısa mesafeli seyahatlerimizi, anlaşmalarımızı, sözleşmelerimizi, her türlü ikili ilişkiyi, iletişimi ve her türlü düşünceyi sembolize eden bir gezegen. Dolayısıyla Merkür retroları esnasında bu konularda aksaklıklar, tıkanıklıklar ve gecikmeler yaşamamız muhtemeldir. Aynı zamanda biliyorsunuz Merkür retroları zaman zaman bazı işlerin gecikmesine, bazı işlerin zorlaşmasına, algılarımızın farklı çalışmasına, bizi yanlış yönlendirebilmesine de sebebiyet verebiliyor. O yüzden bu bahsetmiş olduğum konularla alakalı yeni kararlar almak, yeni adımlar atmak adına Merkür Retro süreçleri çok uygun değildir. Zaten özellikle bu süreç içerisinde bir Mars Retrosu, bir Merkür Retrosu var. Tabi hali hazırda bir yeni ayda söz konusu. Yani bir takım yenilikleri de hayatımıza sokmak mecburiyetinde kalacağız. Ancak bu yenilikler geçmişe dair uzunca, uzunca zamandır sürüncemede kalan, çözemediğimiz problemlerin artık çözümüne yönelik olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu yeni ayla beraber artık kapatamadığımız döngüleri, bitiremediğimiz karmik bağlantıları bitirmeye başlayacağız. Yani Merkür Retrosu ve Mars Retrosu esasında evet yeni kararlar almak için çok doğru süreçler olmasa da devam eden ve sürüncemede kalan, bir şekilde bizi geriye iten, bir şekilde bize herhangi bir katkısı olmayan alanlarda yeni adımlar atmak noktasında da doğru bir zaman dilimi olacaktır. Yani uzun zamandır planladığınız bir projeyi hayata koymak veya derin bir araştırma dönemi içerisinde bulunmak ki özellikle Mars Retrosu'nda işin içine katacak olursak bir konu üzerine yoğunlaşıp ne yapacağınızı daha iyi bir şekilde belirlemek adına bu Merkür Retro süreci de hayli faydalı olacaktır. Aynı zamanda şöyle bir durum var ki Merkür Akrep Burcu'nda retro, yılın son retrosundan bahsediyoruz. Artık Merkür Retrosu defterini kapatıyor olacağız 2020 adına konuşacak olursak. Akrep Burcu'nda bulunması Merkür'ün işleri biraz daha karıştırıyor. Çünkü Akrep Burcu biraz daha derin bilginin, sezginin ve derin duyguların gezegeni ve burcudur pardon.
Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerde, ortaklıklarda, başkalarıyla paylaşım içerisinde bulunmuş olduğumuz konularda biraz daha durumlar değişebilir. Özellikle gizli konular ortaya çıkabilir. Birçok ortaklık, birçok evlilik bu gizli konularla sınanabilir. Aynı zamanda bu noktada bazı sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Yani uzun zamandır ihmal ettiğiniz, belki kendinizi çok fazla önemsemediğiniz alanlarda bazı teklemeler yaşayabilirsiniz. Yani evet, artık bu alana müdahale etmen gerekiyor. Artık kendini daha fazla ihmal edemezsin mesajını alabilirsiniz bu Merkür Retrosu esnasında. Parasal konular gündeme gelecektir. Belki uzun zamandır birinin yükünü sırtına alan bir kişiyseniz veya sizin yükünüz bir başkasının omzundaysa sorumluluklar ve maddi yükler noktasında da artık taraflardan birinin, ezildiğini düşünen taraflardan birinin artık bir serzenişi, durumu değiştirmek adına girmiş olduğu bir çaba, bir mücadele ve bir tartışma durumu da söz konusu olabilir. Özellikle şundan kaçınmak lazım. Tabii Merkür hem Akrep Burcu'nda hem retrodayken biraz bizi fazla kuşkucu ve kuruntucu yapabilir. Yani düşüncelerimiz birken bine çıkabilir arkadaşlar. Bundan uzak kalmak lazım. Çünkü burada görünenin arkasında her zaman başka bir şey olduğu düşüncesi, evet, doğru mesajı verebileceği gibi zaman zaman algılarımızı daha çok abartmaya yönelik de etkileyebilir. O yüzden biraz zihnimizin çok aktif olacağı, geçmiş meselelere çok takacağımız, işte ben şu şekilde kullanıldım, ben bu şekilde ezildim, ben bu şekilde yük altına girdim gibi hani çözüm olmayan konularla alakalı gerçekten kendimizi fazla yoracağımız bir durum içerisinde bulabiliriz. O yüzden biraz daha dikkatli olmak, biraz daha düşüncelerimizi sadeleştirebilmek bu süreçte önemli olacaktır. Şimdi Merkür Retrosu biliyorsunuz başladığı günlerde ve bittiği günlerde en yoğun enerjisini gösterir. Dolayısıyla özellikle bu tarihler arasında, yani yine Ekim ayının ortalarında Merkür Retrosu'nun etkilerini de çok net bir şekilde hissediyor olacağız. Merkür 11 derece Akrep Burcu'nda 14 Ekim tarihinde günün ilk saatlerinde retro harekete başlayacak ve hemen sonrasında bir yeni ay yaşıyor olacağız. Bu yeni ayın öncesinde ve sonrasında bir takım zorlayıcı görünümler de söz konusu. Dolayısıyla sanki hemen Merkür Retrosu'nun başlamasıyla beraber hızlıca bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri yenilemek ihtiyacı içerisinde hissedeceğiz. Uzun zamandır tahammül ettiğimiz, uzun zamandır artık bıktığımız konularla alakalı yeni kararlar alabiliriz arkadaşlar bu süreçte, özellikle bu Merkür Retrosu sürecinde. Peki Merkür Akrep Burcu'nda retroyken hangi etkileşimlerde bulunacak? Hızlıca buna bakalım. Sonrasında zaten süreci tamamlayacağız. Çünkü 3 Kasım tarihinde Merkür Retrosu bitiyor. Öyle hızlıca bakmak istiyorum. Tabii Ay ile açıları sık sık meydana gelecektir. Ancak baktığım zaman özellikle Merkür'ün çok büyük bir majör bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Önemli bir gezegenle teması söz konusu olmayacak.
28 Ekim tarihine geldiğimizde Merkür 0 derece Akrep Burcu'na kadar gerileyip artık Terazi Burcu'na geçiş yapacak ve 28 Ekim tarihinden 3 Kasım'a kadarki süreçte Merkür Terazi Burcu'nda gerileyecek ve 3 Kasım'da Merkür 25 derece Terazi Burcu'na kadar gerilemiş olacak ve tekrar düz seyrine 25 derece Terazi Burcu'ndan başlayacak Merkür. Görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir etkisi olmayacak. Aslında çok uzun zaman hayatımızda kalmayacak. Ancak 3 Kasım ve 15 Kasım tarihlerinde önce 3 Kasım'da Merkür Retrosu'nun bitmesi ve sonra 14 Kasım 15 Kasım tarihlerinde Mars Retrosu'nun bitmesiyle beraber biraz daha düzlüğe çıkabileceğimizi söyleyebilmek mümkün arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım Merkür Retrosu burçları nasıl etkileyecek? Hızlıca birkaç cümleyle 12 burcu Merkür Retrosu nasıl etkileyeceğini anlatmaya çalışacağım. Koç burcuyla başlayalım. Merhaba sevgili koçlar, Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retro hareketi 8. evinizde etkili olacak. Özellikle parasal konular, alacaklar, verecekler, geçmiş borçlar tekrar gündeme gelebilir. Bu noktada biraz daha geçmişle hesaplaşacağınız, başkalarının hayatınıza müdahalesiyle yüzleşeceğiniz bir süreç söz konusu olacaktır. Yani bu konuları çok fazlasıyla kafaya takabilirsiniz. Aynı zamanda uzun zamandır ihmal ettiğiniz ameliyatlar, geçirilmesi gereken operasyonlar varsa bu konular tekrar gündeme gelebilir. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar, Merkür Retrosu 7. evinizde etkili olacak. Bu demek oluyor ki ortaklıklar, evlilikler, ikili ilişkiler alanında eski defterlerin açılması söz konusu olabilir. Özellikle sevgili boğa burçları sizin için söyleyebilirim ki evlilik kararı almak, yeni nikah, nişan, düğün tarihi almak, ortaklık kurmak, yeni bir iş yeri kurmak, birileriyle beraber bir yola girmek adına bu süreç çok doğru bir süreç olmayabilir. Ancak mevcut ilişkinizde, mevcut ortaklığınızda sorunları düzeltmek adına doğru bir zemin yakalayabilirsiniz. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Merkür Retrosu haritanızın 6. evinde etkili olacak. 6. ev günlük rutinlerimiz, sağlığımız, çalışma arkadaşlarımız varsa evcil hayvanlarımızın sembolize edildiği bir evdir. Bu noktada biraz sağlıkla alakalı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Aynı zamanda uzun zamandır biriken yapılması gereken işler, organize edilmesi gereken, düzenlenmesi gereken alanlar varsa bunlarla alakalı güzel süreçler aslında. Ama bir iş değişimi yapmak, bir operasyon geçirmek, sağlıkla alakalı yeni bir adım atmak adına çok doğru bir zaman dilimi olmayacaktır. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeç burçları. Merkür Retrosu Akrep Burcu'nda sizin haritanızın 5. evinde etkili olacak. Özellikle çocukları olan yengeç burçları için çocuklarla alakalı meselelerin gündeme gelmesi. Aynı zamanda aşk ilişkilerinde eski aşkların veya mevcut ilişkinizde eski konuların tekrar gündeme taşınması gibi durumlar söz konusu olabilir. Biraz melankolik, biraz keyifsiz, halsiz hissedebilirsiniz kendinizi bu süreç içerisinde. Sizi heyecanlandıracak, sizi mutlu edecek gelişmeleri bulmanız çok daha faydalı olacaktır. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili Aslan Burçları, Merkür Retrosu haritanızın 4. evinde etkili olacak. Bu retro ile beraber ailevi sorunlar, evle alakalı problemleri çözmek durumunda kalabilirsiniz. Ev almak, taşınmak, evlenmek gibi aslında kararları almak adına çok doğru bir süreç içerisinde olmayacaksınız. Ama eğer mevcut yaşadığınız yaşam alanınızda tadilat edilmesi gereken yerler varsa, düzenlenmesi, toparlanması gereken ilişkiler varsa bunlar adına aslında doğru bir süreç içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Umarım güzel bir dönem olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak Burçları, Merkür Retrosu haritanızın 3. evinde etkili olacak. Bu da yakın çevre ilişkileri, kardeşler, kuzenler, kısa mesafeli seyahatler ve yeni eğitimler alanınızda meydana geliyor. Dolayısıyla sevgili Başak Burçları, özellikle yönetici gezegeniniz retroda olduğu için ve 3. evinizde retro harekette olacağı için sizin biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Her türlü iletişimde, gönderdiğiniz evraklarda, yazışmalarınızda, e-postalarınızda biraz daha dikkatli ve temkinli olmanız gerekiyor. Özellikle yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Gönderilmesi gereken evraklar farklı adreslere gidebilir. Postalar farklı yerlere ulaşabilir. Bu konuda biraz daha tedbirli ve dikkatli olmak yerinde olacaktır. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili teraziler. Merkür'ün ikinci evinizdeki retro hareketiyle beraber özellikle maddi konular gündemde olacak. Yani kazançlarınız, kaynaklarınız, edindiğiniz mallar, bunlarla alakalı sorgulamalar içerisinde olacaksınız. Mevcut işinizi değiştirmeye karar verebilirsiniz. Kaynaklarınızın yetersiz olduğunu düşünebilirsiniz veya kaynaklarınızı çoğaltmak adına ne gibi oluşumlar içerisinde bulunabilirsiniz. Bunların planlamasını yapabilirsiniz. Bu planlamaları yapmak adına doğru bir süreç içerisinde olsanız da somut bir adım atmak için çok doğru bir zaman dilimi değil. O yüzden lütfen 15 Kasım sonrasına öteleyin bu kararlarınızı. Yani somut ve reel dünyada hissedilir bir adım atmak adına özellikle 15 Kasım sonrası daha uygun bir süreç olacaktır. Umarım güzel bir dönem olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Akrep burçları, Merkür burcunuzda retro harekette olacak. Demek ki siz sevgili Akrep burçları için hemen hemen her alanda iletişim problemleri, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Ama aynı zamanda hayatınızla alakalı ciddi bir sorgulama yapmak, geçmişte yapılan problemler, geçmişte yapılan hataları değerlendirmek adına da çok uygun bir süreç olacaktır. Sadece somut bir adım atmak, yeni kararlar almak, ciddi ve radikal adımlar atmak adına çok doğru bir süreç olmayacaktır. Çünkü zihnimiz her zamankinden daha bulanık ve yanlış anlamaya, yanlış anlaşılmaya oldukça müsaitiz. O yüzden dediğim gibi planlama aşamasına kalmak çok daha yerinde olacaktır. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yay burçları, Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retrosu 12. evinizde kontrol dışı bir alanda meydana geliyor. Burada özellikle geçmiş konular fazlasıyla gündeme gelebilir. Biraz takıntılı bir ruh haline bürünebilirsiniz. Yani eskiden şu olmuştu, o bana bunu yapmıştı falan şeklinde düşüncelere kapılabilir. Belki eski aşkların, eski dostlukların, eski mevzuların tekrar karşınıza gelmesiyle de bunların sıkıntılarını yaşayabilirsiniz.
Burada demek ki sizin artık bakış açınızı değiştirmeniz gereken, olaylara yaklaşımınızı değiştirmeniz gereken bir takım durumlar ortaya çıkacak. Bununla beraber gizli kalmış konular da ortaya dökülebilir. Hiç beklenmedik bir anda bu konularla da yüzleşebilirsiniz veya sizin bir sırrınız ortaya çıkabilir. Biraz daha dikkatli olmak, yanlış anlaşılıp anlaşılmayacağınızı düşünmek yerinde olacaktır. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retro hareketi sizin haritanızın 11. evinde etkili olacak. Arkadaşlıklar, kariyer gelirleri, sosyal çevreler alanında biraz daha sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Özellikle arkadaşlarınızla ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Bununla beraber kariyer gelirleri varsa zam, terfi gibi durumlarda ertelenmeler yaşanabilir. Hayallerinizi hayata geçirmek adına biraz daha beklemeniz yerinde olacaktır. Ancak hayallerinizle alakalı projeleri gerçekleştirmek, bunları tasarlamak adına daha doğrusu uygun bir süreç içerisindesiniz. Umarım güzel bir dönem olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kova burçları. Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retro hareketi haritanızın 10. evinde etkili olacak. Aslında oldukça kritik bir alanda kariyeriniz, geleceğiniz, geleceğinize yönelik atacağınız adımlar, otoriteyle olan ilişkileriniz noktasında yanlış anlaşılmalar, ertelenmeler veya gecikmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle anne, baba, ebeveyn, patron, hayatınızdaki otorite her kimse onunla iletişiminizde bir takım aksaklıklar, yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Bununla beraber geleceğinize yönelik önemli bir karar almak, adım atmak adına da çok doğru bir süreç içerisinde değilsiniz. Eğer kariyerinizle alakalı sıkıntılarınız varsa, mevcut evliliğinizle alakalı sorunlarınız varsa bununla alakalı yeni bir adım atmak, yeni bir karar almak adına çok doğru bir zaman değil ama tahlillerinizi doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balık burçları. Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retro hareketi haritanızın 9. evinde etkili olacak. Bu da özellikle seyahatler, eğitimler, hukuksal konularda bazı gecikmeler, engellemeler, yanlış anlaşılmalar yaşamanıza sebep olabilir. Özellikle yeni tanıştığınız kişilerde, yeni girdiğiniz ortamlarda yanlış anlaşılabilirsiniz. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Seyahat planlarınız, taşınma planlarınız, yurt dışı planlarınız varsa biraz daha bunlarla alakalı gecikmeler, problemler, son dakika iptalleri gibi durumlarda ortaya çıkabilir. Özellikle evraklarınızı net bir şekilde kontrol etmeniz lazım. Daha dikkatli olmanız gerekmekte. Bununla beraber hukuksal meselelerde de bir takım aksaklıklar ve gecikmeler yaşanabilir. Hayat görüşünüzle alakalı, yaşama bakışınızla alakalı bazı sorgulamalar yaptığınız bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Sorgulamalar yapmak adına doğru bir süreç. Ancak hayatınıza dair somut bir karar almanızı tavsiye etmiyorum. Umarım güzel bir dönem olur sizin için. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Merkür Retrosu'na dair söyleyeceklerim bunlar. Umarım her birimiz bu süreci hafif bir şekilde atlatırız. Aslında mevcut diğer gezegensel etkilere baktığımız zaman Merkür Retrosu biraz daha hafif kalıyor. <laughs> O yüzden bu süreci sağ salim atlatmak daha yerinde olacaktır. Özellikle vermiş olduğum dereceler, yani 11 derece Akrep ile 28 derece 25 derece Terazi burçları arasında bulunan kişisel gezegenleriniz varsa sizler biraz daha fazla etkileniyor olacaksınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Danışmanlık için bana ulaşmak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.